Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün hiç galibiyeti olmayan PES Türkiye ile bu ligin şu anda lideri olan Remzi Kamalak'ın maçındasınız. Hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi. Nasılsın? Ne var ne yok?
İyi, ikimiz de uykusuzuz çünkü Remzi bunu Ankara pavyonlarında kutlarken ben de sabaha kadar bütün bildiğim duaları sürekli tekrarladım. Hemen şöyle ayarlardan Remzi'cim, liderlik nasıl bir şey? Ben tadamadım, sen bir söylesene bana be.
Ya liderlik alışılagelmiş bir durum aslında. Şöyle söyleyeyim, hani bizim için sürpriz değildi. Tahminlerimizin üzerine de çıkmadı. Biz bildiğimiz gibi birinci sıradayız. Bakalım şaşırtıcı skorlar olur mu? Bizi yenebilir misiniz? Öne çıkabilir misiniz? Ya da en çok merak ettiğim şey kim ikinci olacak? Bakalım.
Oy. Biliyorsun bu ligde ikinci ve üçüncü olan ikisi de silecek ikon. O yüzden ikinciliğin aslında çok da böyle bir matah bir şey olmadığından dolayı Mustafa Dizge ile bazı operasyonlarımız var.
Evet.
Onu da dünkü maçı izlerseniz zaten anlayacaksınız. Haydi bismillah diyoruz Remzi'cim. Bir skor tahmini.
Ama adamlar 3 kişi var ve ikisi ekip oldu hocam. Skor tahminine bu maçın sonucunda 3-1 ben alıyorum abi. Liderliğe devam.
Remzi'cim bu arada 3 kişiyiz. Üçümüz zaten bir ittifak olursak neye karşı olacağız? <laughs> Yani 3 kişinin ikisi diyor ittifak olmuş ya. İlla ki. Bir dakika başlıyor.
Abi böyle bir şey olamaz ya. Üzerime oynanan bir oyun var. Ama şunu söyleyeyim. Şunu da söylesene. Sen bu maçı eğer kazanırsan lidersin.
Evet. O zaman şu şutu.
Abi çok hazırlanıyorum maçlara biliyorsun. Her maça abdestli çıkıyorum.
Evet. Evet. Biz hep pavyondan topluyoruz seni. Ne?
Oy! Abi!
Ya bana bir şey söyleyeyim bak.
Ya abi ben bu kanala gelince şov yapmak zorunda mıyım ya?
Şu gol attıktan sonra bana şu gol attıktan sonra abi deme ya. Gözünü seveyim ya.
Ne diyeyim, Mahmut mu diyeyim?
Vallahi Mahmut de daha iyi ya. Bu nedir abi ya?
Abi Ronaldinho sol ayak 30 metre ya. Bak şu sporu gerçekten yapıyorum. Senin kanalda farklı yapıyorum ha.
Allah Allah. Biz millete neden bu kadar böyle kudurtuyoruz anlamıyorum ya. Neyse, santralarım iyi olduğu için bir sıkıntı yok. Bak.
Yok yok bir şey olmaz.
Aa, şimdi öyle olduk değil mi? Bak.
Yok yok hiçbir şey yapamazsın. Arkadaşlar lider geldik, lider döneceğiz. Hiçbir şekilde ikinciliğe düşmeyi düşünmüyorum. Ayrıca Serdar Coşar biraz daha gaz vereyim mi sana?
Ver.
Hiçbir az katlı maçında hiçbir YouTuber'a daha yenilmedim.
Ya sen var ya, bu nasıl bir gaz vermektir? Allah'ım şükürler olsun ya.
Ay! Yani daha hiçbir YouTuber beni yenemedi babacım. Hadi. Buyur Hoti meydan.
Vay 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 vay. İyi, ilkleri severiz.
Hadi bakayım. Ne yapalım? Devam ediyoruz abi.
Hadi bakayım. O zaman. O zaman.
He.
Bir orada bir müddet sonra takılı kalıyoruz biz. Nasıl olacak o iş?
<laughs> Geliyorum. Hocam Carlos. Bıraktı hocam Beckham'a. İzle. İzle. Show must go on abi.
Hayır hayır.
Hayır hayır. Aldık.
Sakin geliyorum, güzel geliyorum, tamam. Tatlıyız hocam.
Çok güzel.
Rahat olun. 1-0 bizim için yeterli bir skordur. Umurumda değil. Yatarım.
Ah kakam ya, sen de böyle yaparsan.
Hocam.
Aman.
Geldim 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 geldim. Rashford hocam bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge. Çok sert bir şut. Aga be.
Aa, sakin. Senin için kaleyi okuttuğu söyleniyorlar, doğru mu?
Vallahi abi birazcık öyle oldu. Bu Galatasaray Fenerbahçe maçı gibi.
<laughs>
Aynı hocayı buldum abi. Milyon dolar da yükseldi. İmkanlarımız arttı.
Kaka.
Hayır.
Kaka. Senin gibi kakanım ben. İlk pozisyon ya, ilk pozisyonda gol olması.
Lütfen.
Biz Remzi Kamalak şansım var bizde. İlk şutun gol olsun.
Ama bak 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 bak.
<laughs>
İki maçta da abi farkındaysan ben geldim attım. Siz bayağı şey yaptınız.
Evet.
Sıkıntı yaşadınız.
O neydi lan?
Abi ben fake falan deniyorum ya. Bu ceza sahasına girmeme challenge değildi değil mi bu?
Allah Allah, biz normal... Yok değil. O yüzden içeriden de atabilirsin kardeşim.
Ha pardon. Ha tamam abi baştan desene ya ama. Dur gireyim de atayım. Gel.
Yapma.
İyisin iyi.
Süpersin.
Ama Serdar Coşar tam bir mobilci oldu aga. Adam gerçekten mobilcilerin hepsine taç çıkarıyor.
Aa. Bak süperim. Bak birazcık kendimi öveyim. Harikayım.
Hadi bakayım. Öv kendini.
Tamam, taç bizim. Ne yapıyorsun? Hoca topa vuruyor, sarı kart ver. Her türlü çirkef. İçeride kaybetmekten nefret ediyorum.
Buraya kadar geldik mi abi? Hadi bakayım. Mustafa abi bir beraberlik verdik ama bu maçta öyle bir niyetim yok.
Aa, eğer ligi kazanamazsam Beckham'ım silinecek gibi hissediyorum.
Ben sana şu söyleyeyim. Beckham'ın silinsin gerçekten uykularım kaçar. Ben oturdum düşündüm hangi oyuncumun yeri dolmaz diye Beckham herhalde ya.
Şöyle verdim. Patrick.
Aha aha.
Misilleme geliyor. Misilleme.
Abi güzel ha. İstatistikte kasıyorsun ha. Yani ben de bu piyasadayım diyorsun yani.
Şey mi? Acaba sırtına falan vurdu ya, sayılır değil mi şuttan?
Tabii canım tabii. Gel.
İyi bari. Ama
Rummenigge vurdu. Peter Cech tamam. İyi.
aslansın Peter, aslansın Ç. Organization mı geliyor?
Geldi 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 abi. Taze taze sıcak sıcak. Geldi abi.
Ama yok.
Ay.
Çok mu bastın?
Aynen abi huyumdur.
İyi bari. Çok basma Remzi'cim.
<laughs> Hocam. Campbell. Bıraktı Rashford hocam. Rashford Rummenigge'ye geri oynadık bir tık. David Beckham. Aşağıdan bindirme var mı? Var. Eyvallah. Carlos'cum geldi. Abi izle. Şiir gibi pozisyon izle. Aa.
Ana!
Alırım beleşten.
Kale.
Aa.
Oy Peter Cech, yemin ederim gol dedim biliyor musun?
Abi yemin ederim sen ailenin duasını falan mı aldın? Çok güzel.
Hadi.
İzle bende. Bende. İzle. Geldi. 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 Oy! 40 metre David Beckham. Abi.
Dıt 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 dıt.
Konuş PES Türkiye konuş. Türkiye'nin en iyi YouTuber'ı kim onu söyle.
Öncelikle Kestane Balı'nın diyarı Zonguldak'tan arkadaşlar hepinize selamlar. Bu gol bilmiyorum ama çok güzeldi. Ben kaleci hatası olduğunu düşünüyorum.
Peki.
Günahtır ya. Günahtır.
Doğru, ben oradaki kaleciyim abi. Hadi.
<laughs> Hadi çocuklar.
Ya ben diyorum ya abi, şu kanala gelince nasıl şov yapıyorum var ya. Abi ben benim videoları senin kanalda çekeyim mi?
Vallahi olabilir. Aman seni.
Vallahi bak.
İyi.
Abi lig maçındasın, ciddi bir maç, liderlik gidebilir. Yaptığın şova bak.
Ya hakikaten yani kaldıran bize geliyor.
Gerçekten ya.
Ben anlamadım bunu. Neyse vardır bir hikmet. Süper.
Güzel güzel. Hocam Campbell, Cafu. Sakin'iz arkadaşlar. 2-0'lık üstünlüğümüz var. Ev sahibinin morali bozuldu. Hadi bakalım.
Abi nasıl bozulmasın ya? Normal bir gol değil ki bunlar. Adam jeneriklik atıyor.
Oy geldim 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 geldim.
Efor.
Hocam izle. Yok abi böyle bir şey yok. Hadi bak.
Eyvah. Al.
Oy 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 oy, alırım. Tamam ben de.
Ama hep bende dediğinde sende oluyor. Ne kadar da dürüst bir çocuk.
Abi kalbimiz temiz.
Harika.
Ronaldinho'yu birazcık cıvıttın mı hayatım sen?
Adam öne geçiren golü attı, cıvıttın mı diyor.
Ya öyle abi, bizde disiplin şart. Gol atıp yatmak yok. Adamların hepsi 90 dakika güzel oynayacak. Gelirim he.
Korner. Son saniye golleri güzeldir. Tatlıdır. Hemen şöyle duran top değiştiriyorum.
Hadi bakayım. Geliyorum mu? Son saniye momentumu.
Geliyor, geliyor. Kısa köşe vuruşu.
Hop telif yedik. Hadi. Bak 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 bak. Vay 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 vay.
Vur bakayım Cafu.
Bu golü yeseydim bütün gollerime gölge düşerdi.
5 tane şut çekip 5'ini de kaleye bulamama ne diyorsun? İstatistik kasmam olabilir mi?
Sen harika bir adamsın.
Arkadaşlar 2 tane kötü gol yedik ama ya böyle oldum, PES Türkiye tayfası gerçekten bana çok baskı kuruyor ama.
Sen nasıl bir yavşaksın bana diyor. La işin gücün yalan dümen dümenci ihtiyar.
Arkadaşlar elimizden geleni yapıyoruz be. Ne olur bana destek olun. Like atmayı ihmal etmiyorsunuz. Ve şu santrada Rabbim bizi korusun. Beckham. Hadi bakayım.
Korudu korudu. Hocam ben bir misafir olarak daha sessiz kalmayı tercih ediyorum. Futbolumla konuşmak istiyorum.
Hacı futbolunda da susmuyorsun ki zaten. Bırak da. Ana.
Abi şunu bir alsan. Aa!
Süper.
Abi benim takım kötüye gitmeye başladı. Ben oyuncu değiştireceğim ya.
Peki. Süpersin.
Ben de bayağı her şey yolunda sanırım.
<laughs> Ben de.
Tamam.
Bak ya pas aralarına bak adamda.
Hocam.
Hadi Messi.
Adamsınız. Şöyle bir açın hata, açın hata, sakin. Aa gerizekalı.
Ya oyun bana golü attıracak inşallah da biz atamadık.
Yok yok, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Eyvah.
Hocam Rashford gidiyor. Marcus Rashford. Rashford.
Adam challenge yapıyor ya. Duygularım. Lütfen golü geçme ya. Ben atamıyorum, bari atılanı izleyin. Remzi'cim.
Abi boş ver ya. Rencide olma diye geçtim.
Oyuncu değişik.
Arkadaşlar ya liderliğimiz tescilleniyor bakalım. Buradan bir comeback yemezsek.
Buradan comeback yersen 4 puan yazılsın.
Abi ben 5'e de razıyım bu arada.
Ah be. Gerçekten şu Messi dedikleri kadar var ya.
Hocam Beckham, Vieira.
Forvet'te. Aldım.
Ya öyle bir şey ki abi, hani izleyicilerim hani çok teşekkür ederim, bunları çok seviyorum. Ben mesela tek farkla yenince ya da berabere kalınca Remzi saldı. Remzi gene oynamıyor. Bak Remzi'ye.
Vallahi bana da inançları şu abi, ne olur 2'den fazla yeme. Gözünü seveyim abi. Hani tamam abi bokunu çıkarma falan gibilerinden.
Abi şu Haaland'la bir şeyler yapar mıyız be?
Abi Haaland'la yapmayacaksın da kimle yapacaksın ya?
Aşinalık 81 olmasa yapardık da.
Verdim. Çok güzel.
Sen ilk maç Mbappe ile güzel işler çıkarmıştın. Aşağı mı bakıyordu?
Rabbine doğru bakıyordu Mbappe.
<laughs>
Mbappe normal nötrdü ya. Ben ama yükselişte gelen adamlara genelde daha çok şans veriyorum. Ah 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 ah.
Tamam, sakiniz hocam.
Timo.
Abi Remzi Kamalak kontratakları güzel yapar diye bir söz var, bilir misin?
Vallahi şimdi öğreneceğiz. Aldım.
Yapamıyormuş abi. Yalanmış.
Verdim. Hadi kanka.
Tamam. Hocam Vieira, Cruyff'a, Cruyff'tan Beckham'a. Beckham, Owen'ı gördü. Owen. Abi bu Gerrard çok kaybetti. Gerçi top Gerrard'a gitmedi bile.
Bırak da bazıları kaybetsin Remzi'cim ya.
Aga be.
Verdim.
Hocam.
Çok güzel.
Hı-hı.
Bir jeneriklik istiyorum aga.
Vay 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 vay. Şu 30 oldu. Şu 30 oldu.
Vallahi billahi ya. Ben de.
Hocam.
Haaland'ın aşinalığı düşük olmasa onların çoğunu alır zaten. Süper.
80 aşinalığı var, daha yükseltemedik var ya. Aa içimden geçti.
Estağfurullah kardeşim, öyle şey mi olur ya?
<laughs>
Hadi Mbappe.
Evet.
Timo. Bu açı yeter. Timo.
Hocam. Bak şimdi izle.
Bende.
Şimdi izle, atan güzelliğini izle sadece. Ya yeter ha, ben niye oynayamıyorum?
Hadi artık. Ya bir tane tut artık kaleyi bak.
Kendi evimizde gol atamamak ne? Psikolojikman gittik ya.
Hocam Gerrard ya o bak çok fazla pas hatası yapmaya başladım ben.
Aa estağfurullah, kaçma şey mi?
Ya bir de oyuncu 3-0 olunca o benim oyuncu ciddiye alamıyor herhalde abi.
Büyük ihtimal öyle olabilir.
Aynen öyle. Sarmıyor bir türlü ya. Hocam burada kaçan bir Haaland'ımız var. Haaland! Haaland! Haaland!
Yazıklar olsun.
Abi senin bir puanın var, Mustafa abinin 2 puanı var ya. O kadar da şey yapma.
<laughs>
O kadar da sonuncu değilsin.
Hadi.
Azıcık sonuncusun.
Hadi bakayım yavrum.
Hocam.
Ah be.
Bak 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 bak.
Kaleye bulan ilk şutum bu arada.
Abi YouTube'da Remzi Kamalak diye bir kanal var. Çok iyi yapıyor bunları. Tavsiye ederim.
Ben onu izledim de uygulayamıyorum.
Ha, peki. <laughs> Geldi bir daha bir daha.
Ama
Aha tamam. Tamam tamam tamam. İyiyiz iyiyiz iyiyiz. Sıkıntı yok. Hocam Campbell, Gerrard. İzle abi. Atan güzelliğini izle. Cruyff Haaland'ı gördü. Haaland Owen'a. Owen'a Haaland'a. Haaland. Haaland. Şöyle bir kaldırdı. Genç adamsın. Niye kaldıramadın ki?
vallahi normalde de kaleciyi çıkarmam biliyorsun.
Doğru.
Ah Werner, ah Werner.
Tamam bizde. Hocam Carlos Campbell izle. İzle. Şovu izle. Geldi. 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 Haaland'a. Haaland.
Koulibaly.
Cruyff. Haaland. <laughs>
Ne oldu orada?
Haaland fake attı kendi kendine. Benden habersiz.
Bir takımında disiplinsizlik görüyorum ya.
Sanırım biraz zor abi. Benim oyuncular zaten benim gibi gevşek.
Basın basın.
Abi <laughs> sen sana da bulaştıysa eğer. Hadi bakayım.
Yapma. Vur gitsin ya, vur. Arkadaşlar, PES Türkiye ailesinden gerçekten çok özür dilerim ama bugün liderle karşılaştık. Maalesef ki benim açımdan sıkıntılı bir maçtı. Kaleyi bulmakta zorlandım ve 4-0 bitti. Güncel tabloda maalesef yansıtmak istemesem de şu anda ekranda güncel tabloyu da görüyorsunuz. Ligin ilk farklı maçı oldu. Ne düşünüyorsun sayın lider? Artık sayın diyorum farkındaysan.
Kolaydı.
Kolay mıydı?
Evet.
Başka bir şey söyle. Buraya atacağım. Başka bir şeydi. <laughs>
Geldik, yendik, gidiyoruz be. Liderliğe devam.
Arkadaşlar. Lider geldi adam. Lider gidiyor.
Aynen öyle.
Evet.
Yapacak bir şey yok. Biz bu sonu söylemiştik. Uyarmıştık. Baştan dedik çocuklar pistten alalım dedik.
Hırsım çok fenadır arkadaşlar. Hiç merak etmeyin siz. Rahat olun. Daha lig uzun. Rahat olun siz. Hiç merak etmeyin.
Ya şöyle bir durum var.
İlla ki kazanacağız.
Abi bir es vereyim, bir şey söyleyeyim.
Evet.
Arkadaşlar ayrıyeten hani Serdar abiye ya da Mustafa abiye saygısızlık yaptığımı düşünenler düşünmesin. Hani biz aramızda espri var, bir de lig daha çok kızışsın diye. Çünkü videolar inşallah maşallah'tan ziyade böyle daha eğlenceli geçiyor. Yani yanlış anlamayın.
Hani ben bunları bu şekilde üzüyorum falan saygısızlığımdan değil. Abi tamam.
Arkadaşlar üzülecek bir durum yok. Zaten her defasında istatistikte geride olduğu maçları kazanıyor, görüyorsunuz. Bir problem yok. Olsun. Lider olması da bizi daha çok teşvikleyecektir. Buradan Mustafa Dizge'ye de sonsuz selamlar. İnşallah o da güçlü bir şey. Çünkü ittifak kurduğum için. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.